Selamlar arkadaşlar. Bugün yine bir sizlerle video karşınızdayım tabi. Arkadaşlar öbür videomu neden beğenmediniz? Onu üzüldüm. 3 like geldi. İzlemem. Hala 14 abone yükseldik ki dün. Abone yükseldiğimiz yeter. Like biraz daha yüksek olursa sevinirim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Şimdi video geçelim. Mega kutumuzu açacağız arkadaşlar. Sizin için hemen kastım gördüğünüz gibi. Bu video buldum. Biraz tabii maç atacağız değil. Biraz neyle atalım? Rico'la atalım biz. Rico'nun bunu seçmeyelim. Evet arkadaşlar, Rico'muzu alıp bir maçımıza girelim. Girdik arkadaşlar, şimdi maça girdik zaten gördüğünüz gibi. Çift hesaplaşma girmişiz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kullan maçı attık zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi aga Penny'i öldüremedim. Penny'i öldüremedim. Penny'i öldüremedim. Penny'i öldüremedim. Evet arkadaşlar. Şu Penny'i öldürdüm. Öldür ananı. Evet arkadaşlar, burada küfür edemem. Anam dedim. Çok özür dilerim. Affedersiniz inşallah. Ana internet gitti. Ne oldu? Arkadaşlar İslam birisi mi girdi? Arkadaşlar İslam birisi mi girdi? Ben çözerim. Boş verin, videodayız şimdi. Sakinleşeceğim. Yine çıkarsa bir şey var bunda. Acillenmem lazım. Arkadaşlar. O enerjiyi benim için bıraktın değil mi? Lan oğlum benim için. Hesabıma bir şey oldu? Korkuyorum arkadaşlar. Dediğiniz gibi ben bu hesabı çok seviyorum. Hesabım da. Evet arkadaşlar, yendik. Evet arkadaşlar, Rico'la bir el daha gireceğiz. Abim de yanımda bu ara. Diyor ama konuşabilir abim isterse. Evet.
Like atın.
<laughs> Evet. Abime de like atın. Abone olun arkadaşlar. Onu çok seviyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine olursa korkarım. Neyse birisi çalmış olur gibi hissettim.
Çalarsa ben varım reis.
<laughs>
Hallederim ben.
Arkadaşlar ÖDF ama yani like atabilirsiniz abime. Abone.
Arkadaşlar yani şüpheleniyorum beni izleyenler. <laughs> Şaka şaka, sizi seviyorum. Size güveniyorum. Daha yeni başladım, evet. Dalga geçebilirsiniz. Yaşımı söyleyemem arkadaşlar. Onu 100 abonede söyle, 150 abonede, 200 abonede, 200 abonede sizi 200 abonede sizi yaşımı söyleyeceğim. Ben 10 şey hadi şey ne desem ben o yaş o abonede göstereceğim. Geç olmasın tam. Yani insanlar heyecanlanıyor. 200 abone. Beni 200 abone yapın, size yaşımı söyleyeceğim. İnşallah yaparsınız siz de. Hadi size güveniyorum arkadaşlar. Bir el daha açacağız, sonra mega kutumuzu açacağız. Ya da bu maçtan sonra mega kutumuzu açalım ya. Evet arkadaşlar. Bomba da patladı abi. Arkadaşlar. Videoda hesabıma bir de videoda girdi. Ne? Neyse.
Belki Supercell yanlış geçiyormuştur yani. Olabilir öyle şey.
Yani korkmayalım arkadaşlar. Şimdi buradan gelelim. Şurada. Burada var mı adam? Yok, temizlemiştik. Herhalde yok, rakipler temizlemişti. Aga ters attım. Şimdi hayır. Şimdi hayır. Evet. Öldü. Evet. Evet. Aga öldüm. Tamam ya. Kadar böylemiş. Mega kutumuzu açacağız şimdi arkadaşlar. Heyecanlıyım. Durun. Dekonun eli de kocaman arkadaşlar.
Ben açayım mı?
Hayır. Tamam. Bakalım yani. Denemeden açacağız. Abi.
Maga be.
Arkadaşlar 5 elmas verdin ama Supercell, seni yine alkışlıyoruz. 5 elmas ama daha yükseğini verebilirdin. Sevmiyorum. Evet arkadaşlar. 32 elması bir şey yok burada ya. İşte gidiyor. Yine şarkı söyledim. Dün de söyledim. Bugün de bugünlük daha bitmedi. Yine biraz savaşırız. Rico mu? Ha evet, Rico güzel. Rico'yu ben seviyorum. Karakteri de seviyorum. Olsun be, mega kutudan bir şey vermedi. Ama sevmiyorum seni hala. Biraz. Bana bir şey vermedin. Bana bir şey ver. Bu videoya çok like istiyorum. Hadi arkadaşlar, size güveniyorum.
Evet, şunu vuramadım. İşte öldürdüm mü? Yok. Neyse, biz ne yaptık ya? Şuradan vurak. Şurada adam olabilir. Öldürdük Mr. P'yi de öldürdük Mr. P. Evet arkadaşlar. Arkamda Emzi gelecek herhalde. O gelmedi. İnternetimizde biraz sıkıntı olabilir. Marka 200 abone de göstereceğim. Ben geç göstermeyeceğim. Zaten kanalımda 68 aboneyiz. İyiye gidiyoruz bence. Arkadaşlar şunu gebertelim. Gebert, gebert. Arkadaşımız şurada. Ha, Barley. Barley, Barley sıkıntı Barley. Barley. Ama Barley'i öldürürsem adam güzel. O aferin. Çok hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Son bir el daha atacağım, bitireceğim bu videoyu. Evet arkadaşlar. Bunu da öldürdüm. Yani her şey benim sayemde. Artistik de tartışmıyorum ama yani. Evet arkadaşlar, son bir el daha atıyoruz ve videomuz bitiyor. Videomuz her zaman 8 dakika 9 dakika uzun sürecek. Bunu söyleyeyim abi. 10 dakikada yapabilirim sizin için. Yarınki diyorum. Arkadaşlar like atın, like atarsanız beni çok mutlu edersiniz abime de. Şimdi şu ya vuralım ya. Evet arkadaşlar, şunu gebertmek istiyorum. Geberteyim seni, geberteceğim. Dur, ölme. Oh. Arkadaşlar bence Jessie'ye güç şey gelmeli. Yavaş gidiyor vuruşu. Hızlı gitmeli. Piper da korkunç. Korkunç, korkunç işte korkunç. Aga dördüncü olduk. Evet arkadaşlar, like abone olmayı unutmayın. Ve 9 dakika oluyor arkadaşlar videomuz çabuk.